Ayşe, şuraya bak. Ne kadar büyük variller var. Oraya gidip oynasak ya. Mete, orası tehlikeli olabilir. Girişte girilmez yazıyor, fark etmedin mi? Ne olacak ki? Sadece biraz bakarız, sonra çıkarız. Hem belki içinde bir şeyler buluruz, kim bilir. İşte tam da bu yüzden gitmemeliyiz. O variller eskiden kimyasal maddelerle doluydu. İçerisi tehlikeli olabilir. Önce Alo 181 ile iletişime geçmeliyiz. Gerçekten mi? Ama şu an boş görünüyorlar. Zararlı olamazlar ki. Görünüşe aldanmamalıyız Mete. Tehlikeli kimyasallar sağlığımıza ve çevreye dost değil. Üstelik bunlar kalıcı organik kirleticiler de olabilir. Bu kimyasallarla temas ettiğimizde veya soluduğumuzda hasta olabiliriz. Aynı şekilde toprak kirlenebilir, çevremizdeki kuşlar ve balıklar da bu yüzden sağlıklarını kaybedebilirler. Kendimizi ve gezegenimizi korumak için dikkatli olmalıyız. Peki kirli mi temiz mi diye kontrol ediliyor mu? Şu an kesin olarak bilmiyoruz. Bu incelemeleri bakanlığımız kontrol ediyor. Daha önce orada görevli bir kişinin topraktan örnek aldığını görmüştüm. Belki de orası temizdir. Ama yine de o alanda oynamamamız gerekir. Demek öyle. Oraya gitmek gerçekten akıllıca olmaz. Aynen öyle. Bu tür yerlerde tedbirli olmak en iyisi. Şimdi gel de burada başka oyunlar oynayalım. Başka bir macerada görüşmek üzere.
Başka bir macerada görüşmek üzere.